Bizim özgüvenimiz tam. Biz Trump'ın gölgesinde değil, milletin içinde siyaset yapıyoruz. Biz emperyalistlere değil, siz milletimize güveniyoruz. Biz Amerikan mandası, İngiliz himayesi değil, milletin hürriyetini savunuyoruz. Bu milleti darbecilere, mandacılara, vesayetçilere ezdirmeyeceğiz. Bu milleti yoksulluğa ezdirmeyeceğiz. Bu onurlu, bu yiğit milletin başını asla öne eğdirmeyeceğiz.
Şu sılanın ufak tefek yolları, ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor.
Birinin, bir kişinin, bir yapının, bir partinin demokrat olup olmadığına kazanınca ne yaptığıyla karar veremezsiniz. Kazanmak kolay, sevinmek kolay. Önemli olan kaybedince kabullenebilmek, sandıktan çıkmayınca rakibini tebrik edebilmek, kusuru kendinde aramak ve demokratik davranmak. Buradan bir kez daha Erdoğan'a hatırlatırım ki iktidar gemisi milletin denizinde yüzer. Rüzgarı adalettir, rotası demokrasi. Pusula şaşarsa, deniz yükselince, fırtına çıkınca o gemi devrilir. Bugün iktidarın pusulası şaşmıştır. Ve Erdoğan, şunu unutma ki gemiyi ne dalga ne rüzgar batırır. Gemiyi panik batırır. Bu yaptığın işlerle ekonomide panik vardır. Borsada panik vardır. Yerli yabancı yatırımcıda panik vardır. Bu yaptığınla bizde değil, korkmayız, paniklemeyiz ama en çok da senin dostlarında, sana güvenenlerde panik vardır. Ben İzmir'den Erdoğan'ı bu yanlış yoldan dönmeye davet ediyorum. Sayın Erdoğan, İ B B Başkanı iken bugün Ekrem Başkanımıza yöneltilen tüm suçlamalar size de yöneltildi. Aynı suçlamalara muhatap oldunuz. Terörle, çete kurmakla, yolsuzluk yapmakla suçlandınız, yargılandınız. Ama evinize bir gün polis gelmedi. Eşinizin yanında kapıya polis arabaları, binlerce polis yaslanmadı. Küçücük, gencecik çocuklarınızın önünde size bu muamele yapılmadı. Sizi alıp da nezarete götürmediler. Sizi dört gün tutup da hakim karşısına çıkarıp tutuklamadılar. Tutuksuz yargıladılar. Cezanız kesinleşene, ta Yargıtay'dan onaylanana kadar kimse sizi ellemedi. Ama sonra büyük şehirden çıkıp Saraçhane'de davulla zurnayla miting yaparak üç ay kalacağınız cezaevine gittiniz. Şimdi size yapılmayanı yapıyorsunuz. Geçmişte görmediğiniz muameleyi bugün rakibinize yapıyorsunuz. Geçmişte mücadele ettiğiniz ne varsa onun bin beteri oldunuz. Bu millet bir karar verdi. Sizi yirmi üç yıl iktidar yaptı. Yine karar verdi. Son seçimlerde partimizi birinci parti yaptı. Allah şahit, millet şahit. Bizim kırk yedi yıl demokrasiye duyduğumuz saygıyı millet sizden bir sonraki seçim takvimi başlayana kadar kırk yedi ay görmek istedi. Ama siz bırakın kırk yedi yılı, bırakın kırk yedi ayı, demokrasiye saygı duyarak kırk yedi gün bile geçiremediniz. Bugün seçimle geldim ama seçimle gitmem diyorsunuz. Unutmayın, sırtını millete yaslamayan her girişimin sonu hüsran olmuştur. Bu millete daha fazla inatlaşmayın. Çünkü siz de sandıkla geldiniz, sandıkla gideceksiniz. Millet karar verecek ve geldiğiniz gibi eninde sonunda gideceksiniz. Bir ülke istiyorlar. Gençlerin sizin dayattığınız gibi bir meselesi yok gençlerin. Şunu herkes duysun, herkes görsün. Mesele vatan evlatlarıyla bakan evlatları arasındadır. Mesele karnı doymayanlarla gözü doymayanlar arasındadır.
Mesele üretenler, emeğiyle geçinenler ile emeği sömürülenler arasındadır. Mesele ter akıtanlarla kan emiciler arasındadır. Mesele Cumhuriyet sevdalıları, demokrasi isteyenlerle saltanatçılar, tek adamcılar arasındadır. Mesele demokratlarla otokrata biat edenler arasındadır. Artık bu milleti istediğiniz gibi, istediğiniz yerden Kürt, Türk, Alevi, Sünni, sağcı, solcu diye bölemeyeceksiniz. Biz buradayız. Biz artık Türkiye'yiz. Biz artık hep birlikte Türkiye'yiz. Biz Türkiye İttifakı'yız. Türkiye'nin müreffeh, zengin, özgür yarınlarını isteyen herkes Türkiye İttifakı'ndadır. Sayın Erdoğan, ey Erdoğan, dostum Trump deyip duruyorsun. Sen Trump'ın dostusun. Trump'ın dostu, gerçek dostu Filistinlilerin katili Netanyahu'dur. Dostunun dostu sana dostsa sen bunları yapan Netanyahu'ya nasıl ses çıkaramıyorsun? Trump işçiye, emekçiye, Filistin halkına düşmandır. Sen onun dostusun. Biz işçinin, emeklinin, emekçinin, haklının ve halkımızın dostuyuz. Şimdi bir ajansla anlaşma yapmış. Adı belli, sanı belli. O ajans kendisine küresel lider dedirtmeye çalışıyor. Çözerse Erdoğan çözer diyor. Ama ama bu kampanya milletin vicdanında tutmuyor. Çözecekse Erdoğan, Trump Gazze'yi boşaltın derken, buraya otel yapacağım derken, önündeki hidrokarbon yataklarının peşine düşerken bu mu çözüm? Trump'ın suyuna gitmek mi çözüm? Türkiye Cumhuriyetler Kıbrıs'ı Kıbrıs'ı tanıyacaklarına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni gidip de Güney Kıbrıs'ı tanıyorlar. Bu mu çözüm? Bu ülkede, bu ülkede artık Erdoğan'dan bir dünya lideri, bir küresel lider çıkarmak mümkün değildir. Zaten yerelde demokrat değilsen küresel bir lider olamazsın. Ve buradan Erdoğan'ın gözünün içine baka baka söylüyorum. Sen küresel lider değil, yerel bir diktatörsün, otokratsın, tek adamsın.
Yerel diktatörler bu milletten korksun. Rakibini hapse atan korkaklar bu milletten korksun. Ve emin olun ki yenileceksiniz. Tarihte nice kaleler bir çocuğun attığı çakıl taşıyla yıkılmıştır. Nice iktidarlar bir annenin bedduasıyla sarsılmış, yıkılmıştır. Sonra çıktık, adım adım Anadolu'yu dolaşmaya başladık. Samsun'dan geliyoruz, Yozgat'tan geliyoruz, Konya'dan geliyoruz, Mersin'den geliyoruz, Van'dan geliyoruz. Meydan meydan mücadeleyi büyüterek, meydanlarda miting yaparak değil, Türkiye'nin geleceği için eylem yaparak geliyoruz. Eylem yaparak geliyoruz. Büyük başlangıcın günüdür. Diyorlar ki duracak mısınız? Diyorlar ki bitirecek misiniz? Asla durmayacağız. Asla bitirmeyeceğiz. Ekrem Başkan, arkadaşlar, siyasi tutsaklar çıkana kadar meydan meydan, eylem eylem gezeceğiz. İlla ki o sandığı getirecek, bu ülkeyi hep birlikte kurtaracağız. Buradan Gündoğdu Meydanı'ndan bir selam yollamaya hazırlanıyor. Gündoğdu'nun yiğit evlatları, yakın ışıklarınızı, yiğidim aslanım sizi görüyor. Sizinle moral, sizinle umut buluyor.
Şu sılanın ufak tefek yolları, ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor. Tepeden tırnağa Şiir gülleri. Şimdi siz. Verirler. Demirden döşeği, taştan sedirler. Demirden döşeği, taştan sedirler.
Bizim özgüvenimiz tam. Biz Trump'ın gölgesinde değil, milletin içinde siyaset yapıyoruz. Biz emperyalistlere değil, siz milletimize güveniyoruz. Biz Amerikan mandası, İngiliz himayesi değil, milletin hürriyetini savunuyoruz. Bu milleti darbecilere, mandacılara, vesayetçilere ezdirmeyeceğiz. Bu milleti yoksulluğa ezdirmeyeceğiz. Bu onurlu, bu yiğit milletin başını asla öne eğdirmeyeceğiz. on dokuz Mayıs bir başlangıçtır. Arkadaşlar, İzmir'den Gündoğdu Meydanı'ndan yeniden bir kez daha başlıyoruz. İktidara doğru yürüyoruz. Yürüyelim arkadaşlar, yürüyelim arkadaşlar. Gazi Mustafa Kemal'in partisini iktidara yürütüyoruz. İktidara yürüyoruz. Yürüyelim arkadaşlar.
Güneş ufuktan şimdi doğdu.
Yürüyelim arkadaşlar. Durmadan yürüyelim.